Sen neden buradasın?
Şey, ben de dinlenmek istedim. Bundan önce seninle konuşurum diye düşündüm.
İnanmıyorsun değil mi? Sonunda biz evliyiz.
Ama asıl evlilik düğünden sonra başlar.
Yani?
Yani Arvi ile evleniyorsun. Ama düğün geceni benimle geçiriyorsun. Neden bakıyorsun? Sana söylemiştim. Unuttun mu? Ben sadece Arvi'yim. Düğünden sonra Ishaani'nin kocası Arvi. Arvi bu düğün için heyecanlıydı. Ama Ishaani'nin Arvi'si düğünün bitmesini bekleyemez.
Hey, senin neyin var? Düğün gecemiz hakkında nasıl böyle konuşursun? Hiç utanman yok mu?
Utanmana gerek yok. Ben olgun bir adamım. Söyler misin? Ne zaman birlikte takıldık?
Ne?
Yani aşık olduk. Şıklı oynayalım. Dört seçenek var. A. Dört yıl. B. Sekiz yıl. C. On iki yıl. Ve D. On beş yıl. Söyle hadi. Joker kullanabilirsin. Çabuk ol. Söyle. Süre bitiyor. Çabuk.
<laughs> Tamam. Ama cevabım hiçbir şıkta yok.
Öyle mi? Ama bu nasıl olur?
Biz çocukken aşık olduk. Yani bu senin içindi. Ve ben de ilk düğünden sonra.
Peki iki düğün arasında sana göre en iyisi hangisiydi? Bu düğün mü yoksa diğeri mi?
Bu.
Pekala. Çünkü sonunda Arvi değişti.
Ama ben eski Arvi'ye aşığım.
Neden bu Arvi'ye şans vermiyorsun? O kadar iyi olacak ki eski Arvi'yi unutacaksın.
Tamam. Ve?
Ve sana romantikliğiyle geçmişini anlatacak.
Buna gerek var mı? Seni tanıyorum dokuz yaşından beri.
Ondan önce nasıl biriydim? İşte bunu bilmiyorsun. Yani aslında ben sana anlatabilirim.
Söz mü? Bana her şeyi anlat.
Söz. Ama önce balayı.
Git çabuk.
Ama ben...
Git.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.